Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde güncelleme sonrası gelecek olan efsanevi ücretsiz ve ücretli eşyaları sizlere göstereceğim. Peki bu ücretsiz eşyalar ne? İlk öncelikle yeni dost mağazası belli oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz iki güncellemeden belli. Dost mağazasındaki eşyalar yenilenmiyordu. Yeni dost mağazasını göstereceğim. Yeni sihirli küp etkinliğini, kobra kıyafeti tekrardan geliyor. Ve bunun içinde özel jetonlar gelecek. Ve son olarak maske etkinliğiyle beraber daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Tabi sizler de bu emeklerimin karşılığı olarak videoya like atıp kanalda abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni gelecek etkilere geçmeden önce küçük bir reklam arasına gidiyoruz. Free Fire ve daha fazla platformda uygun fiyat alışveriş yapmak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. İlk öncelikle bize bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Free Fire'da elmas alabilirsiniz veya onun haricindeki diğer platformlarda veya diğer oyunlarda da yapabileceğiniz alışverişler burada mevcut. Ama bizi ilgilendiren taraf Free Fire. Arkadaşlar Free Fire'da yüz yirmi beş elmas ile iki bin yedi yüz elli elmas arasından dilediğinizi seçiyorsunuz. Ve satın almış olduğunuz eşyayı ise direkt hesabım kısmındaki siparişler bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Siparişiniz onaylandıktan sonra ise oradaki kodu kopyalıyorsunuz ve kopyalamış olduğunuz kodu ise G G T Öp'teki T R A P'ine yapıştıraraktan satın alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bak, farkındaysanız Cobra Token, yani yeni bir Cobra jetonu geliyor. Peki bu yeni Cobra jetonu niçin geliyor? Tabii ki iki bin on dokuz senesinde gelmiş olan Cobra kıyafeti için bir jeton. Ve arkadaşlar yine bu etkinlik içerisinde birçok ödülümüz olacak. İlk öncelikle Cobra kıyafetimizin kendisi olacak. Zaten Cobra kıyafetini aldığınız gibi içerisindeki tüm özelliklere sahip oluyorsunuz. Yine onun haricinde ise içerisinde yine gardiyan desenimiz, yine içerisinde Cobra tavamız, onun haricinde yine içerisinde Cobra katanamız da içerisinde mevcut olacak. Ve yine ise arkadaşlar sizlere göstermiş olduğum o yeni token, yani yeni jetonla beraber gelecek. Bu şekildeki olan parçalara gelmeyecek. Yani buradaki sarı parçaları oradaki göstermiş olduğum jetonla değiştirildiğini düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan Kobra etkinliği ve içerisindeki ödüller bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar Kobra kıyafetimizin kendisi zaten aldığınızda içindeki tüm ödülleri alıyorsunuz. Yine ise içerisinde bir adet gardiyan, gardiyanımız olacak. Yine katana ve son olaraktan da tava desenimiz yine bu etkinlik içerisinde geliyor. Gerçekten arkadaşlar Kobra kıyafeti ve içerisindeki tüm ödüller bende mevcut. Ama içimizde mevcut olmayan arkadaşlar var. Yani o arkadaşlar varsa da eğer O mucizeyi vermiş olayım. Yani arkadaşlar Kobra kıyafeti içerisinde eşyalarıyla beraber tekrardan oyun içerisine geliyor. Ve ben bunun için elmas harcama yapamayacağım ama elmas harcama yaptırmak isteyen arkadaşlarımız olursa eğer açıklama kısmındaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ve umarım ki Sedo Kobra kıyafetini de uygun fiyata çıkartırız geldiği zaman. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize, maske etkinliğine. Arkadaşlar hani biliyorsunuz oyun içerisinde birbirinden farklı maskeler var ve bu güncelleme sonrasında kış etkinliğiyle beraber gelecek olan birbirinden farklı maskelerimizle yine geliyor. Evet, hemen size şöyle maskeleri de kısaca size göstereyim. Arkadaşlar bu tarzda bir etkinliğimiz olacak. İçerisinde toplamında dört adet maskemiz olacak. Yine ilki bu şekilde bir maske varken yine onun haricinde bu şekilde bir maskemiz daha geliyor. Zaten arkadaşlar bu maskeyi de birçok kişi bilir. Zamanında gelmişti yüz elmas yükleme karşılığında. Ve son olaraktan da bu şekilde de bir maskemiz gelecek. Toplamında dört tane maske, on artı bir içerimiz iki yüz elmas ve dört tane maskeye de sahip olmak istiyorsanız eğer arkadaşlar dört tane maskeye de sahip olmak istiyorsanız her birini bin elmastan toplamında dört bin elmas, yani bin iki yüz T L dört tane maske alabilirsiniz. Sizce değer mi değmez mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi yorumlara yazın. Benim kendi şahsi fikrimi soracak olursanız eğer arkadaşlar bu etkinlik iki yüzde değil de yüz elmasa gelseydi belki o zaman hak edebilirdi ama şu anda gelmiş olduğu iki yüzlük etkinlik gelirse gerçekten bir tanesi için bile elmas değmez. Belki alırsınız, bir veya iki defa kullanırsınız. Ondan sonra yüzüne bile bakmazsınız. Yani daha çok böyle elması hak edecek etkinliklere harcayalım yani. Malum Avrupa serverındayız ve en pahalı serverlardan bir tanesi oldu. Elmasımız ise en iyi şekilde kullanmalıyız. Şimdi arkadaşlar size ben dost mağazası ve seri küpü göstereceğim. Peki F F jeton neden göstermiyorum? Aslında onu da gösterecektim ama pek de belli değil arkadaşlar. Yani içerisinde ifadenin de gelme ihtimali var, gelmeme ihtimali de var. Ve ben bu ihtimali de göz önünde bulunduraraktan bu etkinliği sizlere gösterip de yanıltmak istemediğim için F F jetonun geleceği eşyaları şimdilik eliyorum. Daha net bilgiye sahip olursam yine ilerleyen süreçlerde sizlerle beraber bakarız. Ama şimdi gelelim dost mağazası ve içerisindeki eşyalara. Arkadaşlar ilk öncelikle zaten bu şekilde bir erkek kıyafetimizin üstleri gelecek. Yine ise içerisinde üstümüz, pantolonumuz. Yine bunun haricinde ise bu şekilde de bir saç deseni geliyor. Yine son olaraktan da içerisinde bir adet de beyaz ayakkabı geliyor. Gerçekten bak beyaz ayakkabı da çok güzel. Benim hoşuma giden eşyalardan bir tanesi. Ve yine şöyle aşağı tarafına baktığımızda ise yine içerisinde seksen dokuz parça alabileceğimiz ifade mevcut.
Ve arkadaşlar şu anda bunun da kız tarafı değişecek mi veya değişmeyecek mi net bir şey yoktur. Onun için ben şu anda size sadece gelecek olan erkek kıyafetiyle beraber yeni gelecek olan ifadeyi gösteriyorum. Yine kız kıyafeti de gelecek mi gelmeyecek mi belli olursa eğer yine onu da ilerleyen süreçlerdeki videolarda sizlere açıklarız. Ama şu an için gelecek olan bu şekilde bir erkek kıyafetimiz ve onun haricinde ise bir adet de ifadesi içerisinde mevcut. Evet, şimdi gelelim yeni Sihirli Küp mağazasına arkadaşlar. Biliyorsunuz her güncelleme ile beraber Garena Sihirli Küp'ten bazı eşyaları çıkartıyor, yerine yeni eşyalar koyuyor. Ve yine güncellemeye de yakın bir süre kaldığı için yine buradaki eşyalarımızın da hangisi gidecek, hangisi kalacak belli oldu. Ve ben yine bugünkü video içerisinde o eşyaları sizlere elimden geldiğince, dilimin döndüğünce göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bu şekilde bir kıyafetimiz geliyor. Yine kıyafet olaraktan da bence hiç fena olmayan bir kıyafet olmuş. Evet, yine bu kıyafetimizin haricinde ise yine bu şekilde de bir kız kıyafeti geliyor. Yine kız kıyafeti olaraktan da fena olmayan bir kıyafet. Ve yine arkadaşlar bu oteller içerisinde bir artı üç olan erkekli kızlı kıyafetler de olacak. Ve yine onun haricinde yine eski elmaslı otomatlardan da eşyalarımız gelecek. Evet, şöyle hızlıca bakacak olursak eğer yine bu şekilde bir seksi tavşan kıyafeti geliyor. Yine burada şekilde bir gladyatörün kız kıyafeti mevcut. Yine arkadaşlar hemen yan tarafına baktığımızda otellerden bir artı üç kız erkeğimiz mevcutken aynı şekilde ise yine oteller tarafından da bir tane daha bir artı üç kız kıyafetimiz de bu etkinlik içerisine gelecek. Ve yine onun haricinde ise son olaraktan da bu tarzda bir kız kıyafetimizle beraber bir de bunun erkeği gelecek. Arkadaşlar yeni gelecek olan Sihirli Küp mağazası ve içerisindeki tüm kıyafetler de bu şekildeydi. Evet, şimdi bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan Kobra etkinliği mi, maske etkinliği mi, dost mağazası mı, Sihirli Küp mağazası mı? Yine ise bunun hakkında olan düşüncelerinizi de kesinlikle yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim kendi şahsi düşüncemi soracak olursanız eğer benim en çok hoşuma giden taraflardan bir tanesi yeni Sihirli Küp mağazasıyla beraber dost mağazası oldu kesinlikle. Ve yine sizler de kendi düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.